Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Param Gaming Airdrop'undaki en son güncellemeler hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlarsanız Param Gaming geçtiğimiz günlerde bir tweet atarak, daha doğrusu bir duyuru atarak bizim cüzdanlarımızı dashboard'una bağlamamızı istedi. Ayın 23'üne kadar ve şu anda bizler zaten ben bir videosunu çekip sizleri bilgilendirmiştim ve cüzdanlarını hepimiz bağlamıştık. Bu saate kadar bağlamayanlar hala bağlayabiliyordur büyük ihtimalle ama kabul ederler mi inanın bilmiyorum. Ama yine de bağlamanızda fayda var. Zaten zamanla bunu görüyor olacağız. Duyurulara geçmeden öncesinde, bilmeniz gerekenlere geçmeden öncesinde unutmadan şunu söyleyeyim. Bu param tweet paylaştıkça buraya hala yeni görevler ekliyor. Hala 3-5 puan kazanabiliyorsunuz. Bu yüzden son dakikada olsa puanı almanızda fayda var. Şimdi gelin duyurulara geçelim. Bildiğiniz üzere param ayın 23'üne kadar cüzdanınızı bağlayın dedi ve ondan sonrasında sizler için harika bir haberimiz var vesaire dedi. Gördüğünüz gibi paramın launch zamanı, yani borsaya çıkma zamanı belirlendi. Mayıs'ın 29'unda saat 8 diyor da bu Türkiye saati değildir, olmayabilir. Belki Türkiye saatiyle 11'e de denk geliyor olabilir. Onu da bilmenizde fayda var. Yani bilmeniz gereken ayın 29'unda listelenecek. Ve birden fazla borsada listelenecek. Zaten şurada da yazdığı üzere gördüğüm gibi şu anlık isim vermemişler ama 1-2 güne o isimler de ortaya çıkar diye düşünüyorum. Peki sizlerin merak ettiği soru üzerinden birazcık ilerleyelim isterseniz. Eminim ki yüzlerce, binlerce, yüz milyonlarca insan şunu soracak. Tokenları nasıl claim edeceğiz? Ne zaman claim edeceğiz? Bununla alakalı da tabii ki de mantıken baktığınızda ayın 29'unda bir gelişim olmasını bekliyoruz. Fakat token claim'i ile alakalı bizim bildiğimiz bir şey var param içerisinde. Buna herkes bilmiyorum artık unutuyor musunuz? Yoksa görmezden mi geliyorsunuz bilmiyorum ama ta param airdrop'una ilk başladığımızda, tokenomics'ini ilk incelediğimizde airdrop'u parça parça dağıtacakları belliydi. Tam ne kadarlık bir süreydi hatırlamıyorum, yalan söylemek istemiyorum. Ama uzun bir sürece yayarak bunları dağıtıyor olacaklar. Dolayısıyla bunu bilmenizde fayda var. Belki son dakika bunu değiştirebilirler ama eğer bir değişiklik yapmazlarsa planları bu doğrultuda diyebilirim. Şimdi ayrıyeten hani tamam claim edebileceğiz, bir şeyler olacak ama bizim bu projede uzun vadede olacak arkadaşlar ne yapacaklar? Buradan iki tane seçeneğiniz var. Bunlardan birisi elinizle kazanacağınız paramları stake edebiliyor olacaksınız ve TG ile beraber direkt olarak stake işlevi de açılıyor olacak. Zaten staking kısmı web sitesinde vardı. Şurada coming soon yazıyordu. Artık ne zaman açılacağını bilmiş olduk. TG üzerinden direkt açabilecek misiniz? Ve stake edenler ödüller vesaire kazanacakmış. Diğer projelerden, paramla anlaşan projelerden Ücretsiz tokenlar vesaire kazanacakmış. Ekstra sizin kazandığınız bu param tokenlarla beraber NFT de alabileceksiniz. Bildiğiniz üzere param oyun blockchain içerisinde ilerlemek isteyen, kendini geliştirmek isteyen bir proje. Dolayısıyla burada aynı şekilde birçok oyun projesiyle de ortaklıklar yapıyorlar. NFT projeleriyle ortaklıkları yapıyorlar ve bu projelerin NFT'lerini buralardan alabiliyor olacaksınız. Hatta şuradan göstereyim, gördüğünüz gibi. Şuradan gelip NFT'yi direkt olarak cüzdanınızı bağlayıp işte atıyorum 100 tane şey karşılığında alabilirsiniz diye bir şey var. Bu tarz oyunlarda NFT'ler alabiliyor olacaksınız ve aldığınız bu NFT'leri oyunları oynarken kullanabiliyor olacaksınız. Paramdaki aslında genel olarak baktığınızda gelişmeler bu şekilde diyebilirim. Genel bir özet geçeceğim ki hiçbir şey atlamayalım. En son cüzdan bağlamamız istenmişti. Cüzdanımızı bağladık. Ondan sonrasında yaptıkları açıklamalarda ayın 29'unda listeleneceğini söylediler. Tamam dedik. Ondan sonrasında ayın 29'unda aynı şekilde stake işleminin de açılacağını söyledi. Buna da tamam dedik. Ve son olarak bizim kazandığımız bu param tokenlarla beraber biz kendi sitesi içerisinde NFT alabiliyor olacağız. Bunu da öğrenmiş olduk ve listeleme zamanımızda tekrar söyleyeyim. Ayın 29'u. Ekstra olarak dağıtımla alakalı kendi web sitelerinde yazan bilgi dediğim gibi uzun vadede dağıtılmasıydı. Hani bunun nedenini de gayet açık bir şekilde anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Hani bunu duyup da belki sinirlenecek, kızacak arkadaşlar vardır ama böyle yapmak zorundalar. Böyle yapmayan bir proje kendini çok zora sokar veyahut arkasında çok deli dehşet bir para desteği, para akışı olması lazım veyahut çok fazla balinası, çok fazla yatırımcısı olması lazım. Ama param öyle bir projemi sanmıyorum. Sürece yayarak dağıtacaklardır. Buna da yapacak bir şeyimiz yok. Maksatları token'ın fiyatı bir anda yerin dibini görmesin. Çünkü herkese token'ı alın diye verirlerse bu sefer herkes satmaya çalışacak. Herkes satmaya çalışınca ne olduğunu en son bloktan gördük yani. Ve aynı şekilde Notcoin'de de gördük. Gerçi Notcoin'i birazcık balinalar havada tutmaya devam etti ama veya işte Notcoin'in yaptığı yakımlar vesaire birazcık tutmaya çalıştı ama o da gene düşüşten kaçamadı. Çünkü herkese token'ını vermişti. Ama gene mesela Notcoin'in arkası sağlam olduğu için gene yavaş yavaş toparladı. Toparlamaya başlıyor. Büyük ihtimalle uzun vadede toparlayacaktır diye düşünüyorum. Ama paramın bir işte atıyorum çıkarıp da bütün tokenları verip de herkese güzel kazandırabilmesi mümkün değil. Ama uzun vadede kazandırabilir mi? Bence kazandırabilir. Zaten bunu zamanla görüyor olacağız. Ha, benim elimdeki bu 47.000 puan kazandırır mı? O birazcık şüpheli ama en azından airdrop'tan payımızı almış olacağız. Çünkü çok fazla zaten ben paramı kasmamıştım. O zaman genel olarak bu video bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Claim işlemleri açıldığında veyahut işte ayın 29'undan sonrasında bir güncelleme vesaire olursa gene kanalda paylaşıyor olacağım. Bunun da haberiniz olsun.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.